Herbal Essentials on Yaş Genci sunar.
on Yaş Genç'ten herkese merhabalar. Bu haftaki konuğumuz Ülkü Hanım. Ülkü Hanım elli yaşında ve programımızı izlerken eşi ve çocuğu için güzelleşmeye, yeniden ayağa kalkmaya karar vermiş. Biz de onun bu dileğini yerine getiriyoruz. on Yaş Genç başlasın. Sizce Ülkü Hanım kaç yaşında görünüyor?
elli sekiz elli dokuz duruyor.
elli beş altmış beş civarı görünüyor.
İnanmıyorum. Yüzümdeki o ışığın gittiğini düşünüyorum.
on Yaş Genç ekibimiz bu hafta da bir adayın hayallerini gerçekleştirmeye hazır. Muhteşem değişimler yaşayıp gençlik yıllarına dönmek isteyen adaylarımızın geldiği programımız on Yaş Genç bu hafta Ülkü Hanım'ın hayallerini gerçeğe döndürüyor. Sizler de Ülkü Hanım'ın yaşayacağı büyük değişimi izlemeye hazırsanız programımız başlıyor.
Mükemmel. İsterdim ki eşim benim gözümde şu an kendini görsün.
Yüzümdeki o ışığın gittiğini düşünüyorum.
Ülkü Hanım henüz elli yaşında ama yaşadığı kayıplar yüzündeki ışığın gittiğini düşünmesine sebep olmuş. İlk yıkımı çok sevdiği anneannesini kaybetmesiyle yaşamış Ülkü Hanım.
Anneannem hastalandı, demans oldu. Bir buçuk ay hastanede yattı ve sabah akşam anneanneme ben baktım. Çok da severek baktım. Ee, ama Ağustos ayında anneannemi kaybettim. <laughs> Bu benim için çok büyük bir yıkım oldu. Ee, tam iki, iki buçuk ay kendimi toparlayamadım.
Anneannesinin ardından ikinci büyük darbede babasının kaybı olmuş. Bir ay önce yedi yıldır son evre kanser tedavisi gören babasını kaybetmiş Ülkü Hanım.
Sırtımı yasladığım dağ gitti bu sefer de. <laughs> Yani bu da çok zormuş. Yani işte
Fakat yaşadığı kayıplara rağmen oğlu ve eşi için güçlü durmaya, onlara acısını yansıtmamaya çalışıyor.
Yani vermeyi seven bir insanım, öyle mutlu oluyorum ama e, ama şu son zamanlarda e, bir baktım ki e, <laughs> yani bu beni bayağı bir yormuş. Yüzümdeki o ışığın gittiğini düşünüyorum ben. Hakikaten yani eski fotoğraflarımdaki o ışıkla şu anki yüzümde o ışığı ben göremiyorum yüzümde. Yani gülümse, zorla gülümsüyorum. O yüzümdeki gülümseme bile gitti.
Herbal Essentials'ın sunduğu on Yaş Genç devam edecek.